Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Videonun başında kanalımda üyelerden bahsedeceğim. Son zamanlarda üyelerim sayısı 20'ye çıkmış. Bunlardan aslan üyelik, pro üyelik, bir de kral üyelik var. Evet, isimlerinden bahsedip gerçek konuya geçeceğim. Enes Özdemir aslan üyelik, Serkan Beybolat pro üyelik, Enes Pireli pro üyelik, Tamirci pro üyelik, Ramo 55 aslan üyelik, Semih Şansemih pro üyelik, Hakan Kurt pro üyelik, Hakan Çınaroğlu pro üyelik, Temel Ataş kral üyelik. Bayağı varmış maşallah. Necati Antepli aslan üyelik, Sinan Demiral aslan üyelik, Doğan Tuzkan Aslan üyelik, Murat Kınay pro üyelik, Yiğit Akman pro üyelik, Ahmet Demir pro üyelik. Bir de yabancı bir isim var. E, O'nun üzerine çizgi var. K, A, H, M, E, X, M, A. Aslan üyelik, kendisine de teşekkür ediyorum. Yabancı mı Türkiye'den, neden böyle yazmış yazıyı okuyamadım. Nurtaş Özsoy pro üyelik, Metecan Işık Aslan üyelik, Emirhan Sucu Aslan üyelik, Safet Kaya pro üyelik. Evet, tüm üyelerime teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalımdaki tüm abonelerime de teşekkür ediyorum. Bu ara konuşmalarımda takıntılar olacaktır. Bu yüzden şimdiden kusura bakmayın diyorum. Evet arkadaşlar. Kimdi o? Kimdi? Soy ismi ünlü müydü? Bilmem, bir arkadaş umarım yorumlarda ismini belirtir. Belirtirse iyi olur. Dedi ki bana kanalda hani çocukları kendi yetenekleri üzerine bırakın, kendi yetenekleri üzerine çalışsın diyorum ya gençlerimizi. Yani zorla okutmaya çalışmayın. Eğer istemiyorsa zorlamayın diye demiştim, belirtmiştim değil mi? Onda benim elemanlar yetiştirmemi istiyor. Tabii ben de çok isterim ama sadık elemanlara şu anda iştahlı elemana henüz rast gelmedim.
Büyüklerden var ama gençlerden, çocuklardan, gençlerden pek rastlantım olmadı. Tabii denediklerim var. Şu anda en iyisi okuyor. Yani sınava gir, sınavı kazandı. Bildiğiniz gibi ne okuyordu? Yazılım mühendisliği okuyor. Halen de arada sırada kanalımda yorum yapar. Diğeri de Ramazan Taş, onda ev uzak oluyordu. Gidip gel git gel, kendi isteğiyle ayrıldı. Tam da neyse işte artık zorlayamam yani. Ama benim beklentim uzun sıralar yanımda çalışır, güzel bir usta olur. Ben zaten bu dünyadan göçüp gidince o işleri kendileri de yapabilirler. Kendi işlerini kurabilirler. Diğer yandan da bugün bankaya gitmiştim. Kredi, hani traktörü sattım ya, borcunu kapatıp devir verecektim. Bu olmadı. Zaten çok zaman harcadık ama bankadaki görevli, dosyaları kapatacak olan görevli maalesef hastaymış. O yüzden yapamadılar. Oldu gitti. Oraya gitmişken bir de internet sözleşmem bitmişti. Hani bende Superbox var, kablosuz internet. İki kanalımı açtığımdan bu yana 2 yıla yakın zamanda 160, önce 160 civarında para ödemeleri yaptım. Yıllık 160, yani ayda 160 ödüyordum. Şimdiki sınırsız internet ise ne oldu arkadaşlar? 160'tan 600 TL'ye çıkmış. Şimdi sınırsız internet artık 600 TL oldu. Öncelikle 300 TL 400 GB yaptım. Baktım bir aylık internet mesela video yüklemeleri, yani kaliteli yüklüyorsunuz. GB çok gidiyor. 400 GB yetmeyeceğini anladığımız için artık sınırsız yaptık yine ama 600 TL olacak iş mi? Evet. Hattımı kınım kınım kınıyorum burada. Yani bir yıl arayla aradaki uçuruma bakın. Yüzde kaç oluyor? %600 zam, yani 600 değil de 400 zam kaçsa işte. Siz hesaplayan hesaplar zaten. Neyse. Superbox modemi sınırsız yaptık ama önce 400 GB ileydi video yüklüyorum. Füze gibi yükleniyor, güzel. İşlerim kolaylaştı sanmıştım. Bu ara bu akşam, şu anda bu akşam yükledim. Saat 10, 10, 10, 10.30'da video yayınladım galiba. Kaçtaysa biliyorsunuz zaten. Genelde 8'e yetişir sanmıştım. İşte böyle bir şey. Sınırsız da önceki 10 MBS idi. Şimdiki 15 MBS hız var ama hızda arada bir fark göremedim. Demek ki sınırlı olan da hızlı yapıp da bu GB'ler tıkır tıkır bitiriyor. Sınırsıza gelince GB'lerde yavaşlatma yapıyorsunuz. Hayırdır ya? Artık bu köylere fiber, altyapı fiber yok, fiber yok. Şehirlerdekiler bu yüzden oh ne güzel fiber hattı var mesela. 100 TL, 120 TL sınırsız kullanıyorlar. Fiberle daha iyi olur. Biz ne oluyor? 600 TL. Neyse, başka ne vardı? Başka bir de arkadaş demişti. Devam edelim şimdi, ne demişti? Okullarda <coughs> evet, aynı arkadaş başka ne demiştim? Sen yorumlara her zaman cevap veriyorsun. Tümüne cevap veriyorsun. Bunun için elinden geleni yapıyorsun. Bakın arkadaşlar, arkadaşımız empati yapmış. Gerçekten beni okumuş. Benim ne kadar yorulduğumu fark etmiş. Şu anda bile yorgunum. Yine başta ısınma oluyor. Isınma. Ben de ıslak havluyla başına tuttuğum zaman serinleme yapıyor. Geçiyor. Bazen videolara bakacağım derken yorumlara, sorulara falan bunu elimden geleni yapıyorum. Bazen de kanaldan sormasını gerekenleri özelden sormak istiyorlar. Telefon numarası istiyorlar. Ne yapacağımı bilemiyorum. Ama genelde sorular kanaldan sorulunca hem başkaları yararlanıyor. Bir sürü, belki binlerce kişi o sorunun verilen cevaptan ya da o kanalımda bir sürü usta var. Onlar yanıt verdiklerinde zaten cevabı almış oluyorlar. Ben de bir nebze olsun rahatlamış oluyorum. Soru konusunda bana ise beğenmek düşüyor. Arkadaşımız dedi ki bu çok yorumlar sana destek için oluyor dedi. Bunları kalp bırakır, beğeni bırakırsın ama soru sorulduğu zaman ise cevap yazarsın dedi. Böylece bir nebze olsun yükün azalmış olur diyorlar. Gerçekten de haklı olur. Eğer bugün yorum yapamazsam illaki ya yorumu görememişimdir, ya yetişememiştimdir, ya yorgunu, illaki bunda böyle bir sebep vardır ama kalp bıraktığım zaman yorum yapmadım diye bana kırılmayın.
Tabii biliyorum siz yorum yapmışsınız. Ben de yorumlukla jest yapmaya çalışıyorum. Karşılık vermeye çalışıyorum. Yani bir yoruma yapmışım, kalp koymuşsun. Bu da çok ucuz bir karşılık olduğu gibi ben öyle bir şey o şekil algıladığım için hepsini elimden geldiğince destek yorum yapıyorum. Bazen soru olmasa da güzel şeyler, espriler oluyor. Ben de onları severek cevap veriyorum tabii. Çoğuna da severek cevap veriyorum. Öneriler oluyor, espriler oluyor, sorular oluyor. Hepsi de güzel ama elimden geldiğince de yetişmeye çalışıyorum. Son zamanlarda telefon numarası isteme sayıları da arttı tabii. Onlarda da ne yapacağım bilmiyorum tabii. Sizin burada önerileriniz olacaktır. Başka ne diyebilirim? Bir de belediye burada Samsun'da biraderler Samsun'da sokak hayvanları çoktu diyorlar. Bir ara oradakiler kaybolmaya başlamışlar. Yani toplanmış demektir de iyi de bu hayvanları topluyorsunuz da köye terk edip niye kaçıyorsunuz? Ayıptır ya. Mini mini bir köpekler, mini mini hayvanları bırakmışlar oraya. Onlar ne bulacaklar? Millet zaten bakmazlar. Ev yerinde falan kendi köpekleri var. Dev dev köpekleri var. O hayvanları o soğuklara nasıl terk ediyorsunuz ya? Hayırdır ya? Bu ikinciyi yapıyorsunuz. Bakın bunu kim yapıyorsa, bu kararı kim alıyorsa kınım kınım kınıyorum bunu da diyorum. Bakın özellikle başka bir çare bulun. Tekrardan köyleri, köpekleri bırakıp kaçacaksınız. Biz sesimizi çıkartmadıkça ayıptır ya. Ben bıraktım bu hayvanları, nasıl beslenecekler? Şehirde en azından köşelerde falan bildikleri ne bileyim çöplerden falan yiyecek bulabiliyorlar. Bazı insanlar yardım ediyorlar. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.